Bak beni güldürme.
<laughs>
Bak ne kadar heyecanlı, mutluyum. Bak bu heyecanımı şeyimizi bozamazsınız. Mutluluğumu bozamazsın Çetin.
Evet.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Kanalımıza, evimize hepiniz hoş geldiniz. Dün zaten temizlik videosunda sizlere büyük bir sürprizimin olduğunu söylemiştim. Şimdi sizlere sürprizimi de açıklayayım. Gerçekten ailece görüştüğümüz, çok da sevdiğim bir arkadaşım geliyor. Kendisi YouTuber. Aranızda tabii ki takip edenler vardır. Özellikle benim takipçilerim zaten mutlaka izliyorlar kendisini. Malatya'dan Songül'ün Köy Hayatı. Songül'üm geliyor ailece. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bugün belki kaç kere konuştuk. Yoldalar kendisi. Biraz önce de en son Çetin konuştu. Ne kadar kaldı Çetin saatleri?
Evet, yaklaşık 2,5 saat sonra misafirlerimizi evimizde ağırlamış olacağız. Biz de heyecanla bekliyoruz kendilerini.
Evet.
Allah kazasız belasız gelmek nasip etsin inşallah.
İnşallah, inşallah. Vallahi saat kaçtan beri belki kaç kere üst üste aradım. Sabah 7.40 gibi çıktılar Malatya'dan. Ama da tabii ki Eskişehir'le Malatya arası çok uzun olduğu için inşallah kazasız belasız gelirler. Zaten sürekli telefonda ailece görüşüyorduk. Nasip bir de böyle yüz yüze gelmek varmış. Onlar bize diyordu siz gelin, biz diyorduk siz gelin derken bu sene Songül'üm geldi. Gelecek daha doğrusu.
Evet.
İnşallah Allah nasip ederse seneye de gidebilirsek biz gideriz.
Sen ne hazırladın Songül'ün için Songül?
Şimdi ben Songül'üme ve Zeki dayıma, Hülya'ma. Aslında Zeki dayımla da dün telefonda konuştum. Bana dayı deme diyor. Abi diyor. Ben de dedim ki dayı bak sen Çetin'le kabul et, siz yaşlı gözüküyorsunuz. O yüzden ben sana dayı diyeceğim. <laughs>
Yani beni de kattı gene bu şeyin için.
Bu videoyu Zeki dayım izleyecek. Aslında Zeki dayıyla aramızda da fazla yaş yok. Abi demem gerekiyor da.
Evet. Yani Çetin de yaşlı gözüküyor dedim. Bak ben kaçırmadım orasını. O da bende.
Ama siz kır saçlısınız. Zeki dayı da öyle, sen de öyle. Ben dedim ki dayı dedim bak saçlarını siyah boya, söz ben sana abi diyeceğim. Zeki abi diyeceğim. O da dedi ki onu da yapamam. Dedim o zaman sen dayı diye artık kalacaksın. Çünkü benim Zeki dayım var. Ben onu da Zeki dayımın yerine koydum. Şimdi Çetin yemekleri sordu Çetin. Çok heyecanlıyım. Böyle birbirine karıştırıyorum. Şimdi burada etimiz var. Düdüklüde kavurdum. Çünkü buzlukta çıkardığım için geç pişiyor. O yüzden düdüklüde etimizi kavurduk. Birazdan tekrardan bir altını yakacağım sevgili arkadaşlar. Burada da şöyle çorbam var. Kırmızı mercimek çorbası. Burada da şöyle nohut yemeğimiz var. Biraz yemeklerim soğudu. Salatamı yaptım. Diğer hazırlıklarımı yaptım. Sadece pilavımız kaldı. Pilavımız da onların geleceğine yakın şöyle bir yarım saat kadar önceden pişiririm. Soğumasın hani. Biz de şimdi Çetin'le markete gideceğiz. Birkaç ihtiyacımız var. Ekmeğimizi alalım akşam ekmeğimizi. Daha sonra inşallah onlar geldiğinde sizler için tekrardan çekim yapacağım. Öyle bakalım, sizlere sürprizimi açıkladım.
İnşallah önümüzdeki günler çok keyifli olacak misafirlerimizle birlikte. Hadi bakalım. Gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Şimdi biz
Hadi Songül, biz gidelim şu alışverişe. Ben de yolda sana bu sen de yaşlısının şeyini bir sorayım.
<laughs>
Yani sen bunu burada kameralar karşısında görüyorsun ama ben yolda sana bunun hesabını soracağım. Neyse sevgili izleyicilerimiz, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın. Sevgili arkadaşlar, biz Çetin'le markete gittik. Biraz alışveriş falan yaptık. Az kalmış. Şöyle bir yarım saat kadar yolları kalmış. Yani yarım saat kadar bir güzergah kalmış. Pirincimi yıkadım. Şöyle bir 15 dakika ılık suda beklesin. Ben de şöyle yavaş yavaş hemen masamı da hazırlamaya başladım. Şöyle kapıyı kapatayım. Evet, şöyle hatta kızım sizlere turşumu göstersin sevgili arkadaşlar. Ben bu turşuyu geçen sene yapmıştım. Vakumlamıştım. Biraz önce de hatta kapağını açtım bıçakla. Bunu kanalımda paylaştım. Gerçekten çok güzel oluyor. Dilerseniz yani bu senede yapıp paylaştım. Bakıp yapabilirsiniz. Bakın kütür kütür. Hiç kaynar suyla yaptığınız için kesinlikle erime falan da yapmıyor. Evet, şöyle sizlere göstereyim. Yani yapmak isterseniz kanalımda bu turşunun tarifi var. Şimdi biraz bundan da hemen tabaklara keseceğim. Şöyle üzümümüzü de biraz suya yatıralım. Evet, onlar da bayağı yoruldular. Gerçekten Eskişehir Malatya arası çok uzak. Hayırlısı bir gelselerdi. Biraz önce konuştum, artık Sivrihisar'ı geçmişler. Ben de o yüzden dedim hemen pirincimi ıslayayım. Geldiklerinde hemen sofraya otururuz. Evet, şöyle üzüm biraz suda beklesin. Ben şimdi şöyle bir kaşıklarımı da ayarlayayım sevgili arkadaşlar. Evet, artık her şeye dahil oluyorsunuz. Şimdi misafir kaşıklarımızı çıkaralım. Onlar günlük kullandığım kaşıklar dolabımda yer olmadığı için böyle üst üste koydum. Evet, 5 kişiyiz. Böyle. 4, 5.
En azından soframız hazır olunca ben de pilavı pişiririm. Geldiklerinde hemen otururuz. Biz de akşam yemeğimizi yemedik bu arada sevgili arkadaşlar. Valla kaşıklar da sağa mı koyulur, sola mı koyulur? Artık kafama göre şöyle hazırladım. Yani bunlara fazla dikkat etmiyorum. Şu şekilde olsun. Heh, şey diyelim değil mi Burcu? Turşuları hangi tabağa koyalım Burcu sence?
Hiçbir fikrim yok.
Benim de fikrim yok. Dur şöyle küçük küçük kaselere diyelim. Tabağa koyalım. Şöyle burada da salatamız var. Ayran da dolapta sevgili arkadaşlar. Tuzlamadım. Yağını da dökmedim. Onlar geldiğinde hemen yağını tuzunu dökeceğim. Şimdi ben şöyle bir hemen birazcık turşu da doğrayayım. Hatta doğramasam bütün bütün mü indirsem diyecektim ama artık birkaç tanesini kestik. Evet, şöyle az da sularından koyalım. Evet sevgili arkadaşlar, ben şöyle bir küçük ara vereyim. Artık pilavımı pişireceğim zaman tekrardan çekim yapmaya devam edeceğim. Sevgili arkadaşlar, saat kaçtı Burcu, bakmadım tam olarak. Bir bakar mısın annem?
Saat 8.30.
Ay, tam sabah 7.40'da çıktılar. Saat 8.30. Bir 5 dakika önce Hülya ile konuştum. Çok yorulmuşlar. Hiçbirinin sesi çıkmıyor. Yani o derecede yorulmuşlar. Ben de hemen çayımızı koydum ocağa. Pilavımı da pişireyim. Soframı da şöyle yavaştan yavaştan hazırlamaya başladım. Ekmeklerimi dildim. Şöyle üzerini kapattım kurumaması için. Ben hemen pilavımı şöyle pişireyim sevgili arkadaşlar. Çünkü onlar geldiğinde heyecandan hani ne yapacağımı bilemem. Şimdi hemen pilavımı hazırlayayım.
İnşallah pilavım da güzel olur. Normalde böyle özendiğin zaman gerçekten yani yemek olsun, ev temizliği olsun. Mesela yemeklerini çok özenerek yaparsın biri geldiği zaman ama istediğin gibi olmaz. Ya da evi böyle tertemiz silersin, süpürürsün, hiç misafir gelmez. Ama evin karışıkken, pisken bir bakarsın biri çıkmış gelmiş. Ben de bugün böyle yemekleri yaparken sanki böyle ne bileyim çok acemiyim, hiç mutfağa girmemişim, hiç yemek yapmamışım. O derece bir taraftan da aslında heyecan yaptım. Acaba yemeklerim güzel olur mu? Misafirlerimiz beğenirler mi diye. Hadi bakalım şimdi inşallah pilavım da tane tane olur. Ben şöyle hatta biraz daha şehriye koyacağım. Arpa şehriye koydum sevgili arkadaşlar. Sıvı yağ ile şöyle güzelce bir kavurayım. Onlar içeri girip şöyle bir elini yüzünü yıkarken ben de hemen ayranları koyarım. Tatlımız var. Salatamı da tuzlayacağım. Tekrardan bir yemeklerin altını yakarım. Şimdi şöyle bir ocağı kısalım. Bir taraftan da pirinci güzel yıkamıştım birkaç suyla. Biraz da şöyle ılık suda beklettim. Normalde çok güzel pilavım olur. İnşallah bugün de öyle tane tane olur. Hatta pilavın da tarifini kanalımda paylaşmıştım. Çok beğeni aldı, çok izlenildi. Evet, ilk önce şehriyeyi sevgili arkadaşlar sıvı yağ ile pembeleşene kadar şöyle kavurdum. Tereyağını pirinçlere ekledikten sonra ekleyeceğim. Çünkü tereyağı böyle şehriyelerle birlikte kavrulunca yanıyor. Sevgili arkadaşlar, pilavımı ocağa aldım. Tuzunu, tereyağını da ekledim. Bakın suyunu ekledikten sonra kesinlikle karıştırmıyoruz. Bir de pilav pişireceğiniz zaman mutlaka geniş büyük bir tencerede pilavınızı pişirin. Daha tane tane daha güzel olur. Çayımı da demledim. Şöyle sofram da hazır. Daha ayranlarımızı falan da koymadım. Tatlımızı daha koymadım. Çünkü sofra çok kalabalık olur. Hani sırasıyla servis yapacağım için onları koymadım. Öyle bakalım. Salatamızı da birazdan tuzlarım. Her şeyimiz hazır sevgili arkadaşlar. Şöyle yemeklerimin altını yakacağım. Onlar iyice soğumuştur. Evet.
Bir de sizlere salondaki halımı göstereyim. Bu sene halı yıkamaya verdim. Yani aslında daha doğrusu her sene veriyordum ama bu sene farklı bir yere verdim. Gerçekten çok da güzel, temiz yıkamışlar. Şöyle sizlere halımı da göstereyim. Bir de ben şimdi Songül'le sürekli konuştuğumuz için geleceklerinden haberim vardı ama böyle Ekim'in sonunda falan anca geliriz demişti. Ben de dedim ki artık havalar soğumaya başladı. Kimisini elimde yıkayayım, kimisini halı yıkamaya verim dedim. Bunu zaten halı yıkamaya verdim sevgili arkadaşlar. Bugün de getirdiler. Sanki böyle hani bir şey tembihlersin. Yani tembihlersen bile öyle olmaz. Yani ısrar etsem bile belki böyle denk gelmezdi. Bugün şansıma halıyı getirdiler. Gerçekten temiz yıkamışlar. Şu şekilde güzel oldu. Ben de hatta şey diyordum misafirler gelince acaba buraya farklı bir halı mı şimdilik getirsem hani yere basmasınlar diye ama çok şükür halımız geldi. İyi de oldu. Hadi bakalım. Çetin, niye oturmuyorsun? Başım döndü seni izlemekten.
Ya Songül, sabahtan beri misafirlerimiz gelecek. Bir öbür odada dolanıyoruz, bir bu tarafta dolanıyoruz.
Evet, değil mi?
Onların da yolu çok uzun.
Aynen ya. Kaç saat oldu?
Aradık aradık bir türlü gelemediler. Yorulmuşlardır tabii.
Evet.
Ama biz de heyecanlandık. Şimdi bir an önce gelseler de hem tanışmış oluruz.
Yani telefonda sürekli zaten konuşuyoruz değil mi Çetin?
Konuşuyorduk tabii. Şimdi
Ama şimdi ilk defa yüz yüze aynen.
yüz yüze tanışacağız. Bir de hakikaten diyorum ya bu, YouTube'da böyle senin sayende güzel insanlarla tanıştık. Güzel kişiler geldi, evimizi şenlendirdiler.
Evet.
Almanya'dan gelenler oldu, İstanbul'dan gelenler oldu.
Aynen.
Songül tam Malatya'dan geliyor. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet.
İnşallah hayırlısı, kazası belası gelirler. İşte zaten son dakikalar.
İnşallah.
Şimdi araba sesi duyuyoruz, gidip cama bakıyoruz.
Evet, evet.
Acaba birisi mi geldi?
<laughs> Ya ama ben biraz önce aradım var ya hiç kimsenin sesi soluğu çıkmıyor Çetin.
Onlar mı? <laughs> Tabii az önce gittim, yanlış alarmmış, kargocuymuş.
<laughs> Öyle mi?
Ama şimdi bakacağız tabii.
<laughs>
Bekliyoruz halen.
Evet. Çetin de izin aldı.
Evet.
Misafirlerimiz için izin aldık.
Evet. Çünkü onlar ilk defa Eskişehir'e hem bizleri tamam ziyarete geliyorlar ama hem de ilk defa Eskişehir'i görecekler. O yüzden Gakkoş'um da izine ayrıldı onlar için. O da bizi gezdirecek. Ben de sevgili arkadaşlar zaten biraz önce söylediğim gibi hani onlar bir ay sonra geleceklerdi. Ben de kış temizliğine başladım. Halı, kilim, perde derken gerçekten ben de yoruldum ama değdi mi değdi yani yorgunluğuma.
Songül ne temizliğine başladın?
Etraf tertemiz oldu. Kış temizliği.
Songül senin yazın bitmiyor, kışın bitmiyor. Ben biliyorum sen hep temizlik yapıyorsun.
<laughs> Ne yapayım valla.
Bunun kışı ne zaman, yazı ne zaman? Mesela bu yaptığın kış temizliği ise geçen hafta yaptığın ne temizliğiydi?
Valla bilmiyorum ama yani değdi mi değdi, güzel oldu.
Yani ben şimdi sevgili takipçilerim şu üçlü koltukta bazen işten gelirken burada uzanıyorum. Yani bir bakıyorum elektrik süpürgesiyle neredeyse beni çekecek.
<laughs> Sen sığmıyorsun. Sen zaten deniyorum da olmuyor.
Yani var ya demek ki sığsam ben elektrik süpürgesiyle çekeceğim vallahi.
<laughs> Tabii seni de vakumlayacağım da sen sığmıyorsun.
Vallahi sen de ben hani bir gün korkuyorum su yerine çamaşır suyu içeceğiz.
<laughs> Çetin, şimdi ben şimdi bu videolardan dolayı bir de demek yaş ilerledikçe gözüm kesmiyor aslında. Eskiden daha böyle deli gibi temizlik yapardım.
Tabii bu gözünü kesmedi hali değil mi?
Şimdi Çetin'le 2 günde bir kavga ederdik. Çetin şey derdi. Bak ben eve geldiğimde ya da evde olduğumda çalışıyor yani haliyle. Ben evdeyken süpürgeyi açma, işte temizlik yapma. Allah'ım ben de günlük temizlik yapardım. Günlük. Biz Çetin'le kavga ederdik. Yani düşün, ertesi günü kalkar tekrar elektrik süpürgesini açardım. Yani kafayı temizlikle yediydim. Yani bu...
Evet ya şimdi bak benim derdime gene sen dokundun şimdi madem o zaman hep sen anlatıyorsun.
Seni şöyle çekeyim. Sen şuraya gel. Bu baş köşeye gel.
Şimdi ha, bak geleyim.
<laughs> He, al canım al.
Şimdi mikrofonu ben alayım biraz da. Madem sen anlatma.
Biraz heyecanımız geçsin, sohbet edelim.
Ha, tabii bence de vallahi.
<laughs> Yoksa bitmiyor.
Şimdi biraz anlatıyorsun, sen anlatıyorsun biraz da ben anlatayım. Bak bugün sabah başından geçen olayı anlatıyorum.
Anlat. Anlat canım.
Sabah işe gitmek için kapıdan çıktım. Kapıdan çıktım. Üst sokakta iş yerindeki arkadaşımla karşılaştım. Ya ben şimdi gidiyorum, bir adım atıyorum, biraz geriye bakıyorum. Diyor Çetin abi diyor ne oluyor diyor sen bir şeyini mi unuttun? Niye böyle yavaş yavaş gidiyorsun diyor. Ya dedim kardeşim ben dedim evle iş yerinin arasında kalacağım. Dedi niye abi?
<laughs>
Dedi vallahi ayaklarım dedim bir yandan diyorum işe gitmek istemiyor, bir yandan eve gitmek istemiyor. Dedi tabii ki vallahi dedim yemin ediyorum evle işin arasındaki şu parkta kıvrılıp yatacağım.
Yani sen de şaştın ne yapacağını şaşırmış. Yazık.
Öyle yatasım geliyor. Niye? Eve geliyorum kadın temizlik yapıyor bana rahat yok. Çeneden dolayı bir de. İşe gideceğim işte çalışmak istemiyorum.
<laughs>
Diyor sebebi ne abi? Ya dedim kardeşim işte bak böyle böyle. Ben dedim iki yerin arasında kalacağım yani. En sonunda o parkta yatıp kalkacağım. Yani benim şeyim orası olacak. Vallahi çocuğa ben bir dokundum.
<laughs>
Abi dedi aynı dert bende de var. Sonra kendi kendime mutlu bir şekilde yürümeye başladım. Demek ki dedim ben yalnız değilmişim bu dünyada.
Baktın ki. <laughs>
Benim gibi olanlar da varmış. Dedi, ama fazla uzun sürmedi. Eve geldim kısa sürdü mutluluğu.
He.
Gene Songül'le Biraz böyle ilişip didişmeler. Gene ne oldu? Çetin kalk, orayı yeni sildim. Oraya oturma, buraya gel, misafirlerim gelecek. Şuna dokunma.
<laughs>
Vallahi ne yapacağımı şaşırdım.
Ay.
Ama yapacak bir şey yok.
Vallahi abartıyor sevgili arkadaşlar. Çetin işten geldiği zaman ben hiç onu dokunmuyorum.
Abartıyor mu?
Özellikle uyuduğu zaman ne tıkırtı ederim, ne takırtı ederim. Ama ben uyuduğum zaman Çetin var ya yüksek sesle telefonda konuşur.
Tabii.
Uyanayım diye çocuklara bağırır çağırır. <laughs>
Songül, yemin ediyorum.
Neyse arkadaşım bak misafirlerimiz geliyor. Güzel geçinelim.
Sanki bir araba sesi geldi. Ben bir gidip bakıyorum.
<laughs> Git bak hadi.
Sen ondan sonrasına bakalım acaba onlar mı?
<laughs> Ben de bakacağım sevgili arkadaşlar.
Songül gelme gelme, yanlış yere.
Allah Allah.
Gelme.
Gelmediler mi?
Gelmediler, gelmedi.
Ay bu kaçıncıya böyle camdan bakışımız balkondan.
Songül bu araba da durmadı. Maalesef bu da aşağı gitti. Bu da aşağı gitti. Songül bakıyorum. Gel.
Uzan uzan. Çık uzan uzan. <laughs> Alttan.
Songül vallahi yemin ediyorum niyetin beni bir gün böyle beni bir gün niyetin böyle aşağı atmak biliyorum ama bari şaibeli başıma bir iş gelirse buradan herkese duyuruyorum.
Ellerini camlara sürme bak. Ellerini camlara sürme, parmak izlerin çıkıyor.
Bunun sorumlusu Songül'dür. Kesin Songül.
Camı açarken şöyle kenardan tut.
Bak, görüyor musun? Dur sileyim orayı.
Ha. Ya nasıl sildim ben dün buraları hepsini. Evet, gelen giden yok maalesef.
Songül biz bu Hülya'yı bir arayalım ya.
Ben bir daha arayacağım Hülya'yı. Dur.
Ara bence de biz yapalım tekrardan bir.
Songül'ümü niye aradın ki? Songül'ün şarjı bitmiştir. Evet. Hülya. Neredesiniz? Gözümüz yollarda kaldı. Hülya'm tarif ediyor. Kuzucuğum, neredesiniz tam olarak?
Evet.
Neredesiniz şu an tam? Ana geliyorlarmış. Tamam dur ben iniyorum kız. <laughs> Niye sen söylemiyorsun canım? <laughs> Görüşürüz.
Evet.
Evet geliyorlarmış.
Geliyorlarmış. Biz de misafirlerimizi karşılamak için Songül'le birlikte şu anda aşağı doğru gidiyoruz. Sokağa.
Telefonu kalsın mı burada?
Songül benim telefonumu bırak tabii. Senin telefonun önemli.
Tamam. Geç bir tanem geç. Dönüyorlarmış da demiyor ki Songül abla geldik. Vay sıpa seni. Annem. Ha, dönüyoruz dedi sizin mahalleye.
Ben
Ne oldu anneciğim?
Yani
Gel.
Ama Hülya çıkmak istemiyormuş hani benim Burcu gibi. Hülya'ya tutmayacağız.
Evet, şimdi sokakta bekliyoruz artık. Ya, haberi aldık. Sokakta bekliyoruz. Hatta annemle babam bile merak ediyor. Gel bak Burcu bir çek, dedengili çek. Dedengili de çek bakalım, gördün mü? Ha, onlar da artık şeydeler.
Babam.
Evet.
Hülya'dan haber aldık zaten. Yoldalarmış.
Evet.
Yaklaşmışlar. Biz de Songül'le şu an sokakta bekliyoruz artık.
Evet, çok geciktiler.
Evet, perde çıktı olanlar.
Yani gecikmediler aslında da çok yol uzun.
Uzun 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 yoldan geliyorlar aynen.
Evet, yol uzun. Çok şükür ya. Sıkıntı.
Çetin'im, bizim araba şeysin arkaya koy, çeksin oğlanın arabası.
Efendim anne. Tabii tabii, yok yok, oraya da alırım.
Ha şuraya, yok yok.
Şuraya da alırız.
Çetin bile çekme. Ha şuraya çekin. Necdet değil, köye gittiler.
Tamam tamam tamam.
Ha.
Tamam.
Annem bile heyecanlı.
Onlar dört gözle bekliyoruz.
Ha.
Ha, misafirlerimizi.
Hülya'm zaten diyor Fadime teyzem biliyor mu geleceğimi?
Evet.
Dedim Fadime teyzem seni dört gözle bekliyor.
Canım benim, canım benim. Evet.
Evet, Burcu'm da yani bu kadar uzun zamandır hiç heyecanlandığını görmemiştik. Burcu'm da hazırlandı. Güzel kızım ekranlara çıkmıyor.
Evet.
Evet.
Ama yani yapacak bir şey yok. O da heyecanlı bir şekilde bekliyor değil mi kuzum?
Evet.
Hülya'mı dört gözüyle bekliyorum, canım benim.
Sadece Hülya'yı mı bekliyorsun? Son günümü beklemiyor musun?
Son günümü de
Zeki dayı o kadar direksiyon başında.
Zeki, onu da Çetin'im neyse Zeki de benim için odur. Evet.
Senin telefonu yanlış yaptım. Alıp geleyim, ararlar çünkü.
Git getir, git getir.
Sizin hiç telefonu bırakırım.
Babası. Nere?
Sevgili arkadaşlar, biz hızlı bir şekilde kendimizi dışarı attık. Daha gelmediler. Hatta biz burada şimdi Çetin'le oturuyoruz ya. Burası şehir yeri, her yerden araba çıkıyor. Biz buraya geliyoruz, araba sesi geliyor, biz tekrar dışarı koşuyoruz. Aha geldiler, yine bir şey yok. Bak şu an var, şu an valla yandı.
Hep yanlış alarm.
<laughs> Bu kaçıncı böyle kendimizi dışarı attık, kaçıncı? <laughs> Dedik artık en iyisi burada oturalım, kapıyı da açık bırakalım. Artık baktık ki yavaş yavaş böyle araba duracak gibi. O zaman çıkarız dışarı çünkü bununla kaçıncı kez Çetin'le kendimizi dışarı attık heyecandan. Annem de hatta geldi. Bayağı bir baktık. Değil mi Gakkuş'um?
Evet. Ha, geldiler, gördün mü?
Babaannem geldi mi?
Bak geldiler, gel.
Geldi.
Geldiler.
Vay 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 vay. Vay kızım kızım.
Songülüm, canım. Onları çekeceğim ben. Merak etme. Ay, ay. Canım. Yağdayım sanki. Canım benim, hoş geldin. Ay vallahi şu an sanki
Aleykümselam, hoş geldin. Ya var ya sabahtan beri sizi. Bir araba geçiyor acaba onlar mı? Yok mu? Senin araba geldi, ben arabayı garajda az geri alsam sen garaja mı alsam? Dur, dur ben onu ayarlayacağım.
Hani dayı niye inmiyor? Dayı niye Gelin.
Dur ben arabayı garaja aldım.
Gelin. Bugün Songül ablanın için bir kerecik çık videoda bak. Nasıl kendi videoları doğum günü.
Ay benim canlarım, benim canlarım.
Ay, gel gel gel.
Demin de benim seni bekliyorum.
Gel annem, belki dayı şey yapacak gel. Nereye park edecek ki? Dayıya da bakayım, zavallı dayı direksiyon başında o.
İyi akşamlar.
İçeri mi koyacaklar?
Herhalde. Hoş gelmişsiniz.
Gel gel O herhalde şey.
Çetin abi ne yapacak? Onu fark edecek Kenarda
İçeri koyacaklar. Kız çok yoruldum. Ay, canım benim. Vallahi çok sevdim. Gelen ayaktan dert görmesin. Doğru söyle. Kim buralara getirdi?
Ben getirdim.
Ay kızım benim. Bugün Songül ablanın şeyini. Sevgili takipçilerimiz Hülya için.
Anam iki sorunun arasında kaldım, dilek tutalım.
Dilek tutun, dilek tutun.
Sen var götür bu.
Diyor ki valizlerimiz falan var diyor da.
Nasıl iyisin teyze? İyiyim valla. Kızımı gördüm. Daha mutlu oldum. Ay canım benim. Tatlı Hülya.
Ya ben dedim Songül'üm uzak yok ya, Songül'üm çok yakın, çok yakın, gördün değil mi?
Diyorum ki vallahi demin de beri böyle diyorum ki ana kurban olayım, çocuklar mahvoldular.
Hiç sorma.
Mahvoldular.
Kaç saattir yoldalar.
Ya.
He.
Ama çok yorulduk.
Ama iyi oldu geldiniz.
İyi oldu, iyi oldu.
Güzel kızını özleyeceksin ama herhalde.
Birkaç gün dinleniriz.
Evet vallahi dinlenirsiniz.
Evet.
Bir geliyoruz başka biri.
Aynen.
Şuradan bir ışık görsek artık annemle babam da balkondan bakıyorlar. Hoş geldiniz, sevindirdiniz, hanenizi şenlendirdiniz. Hadi
Evet, hiç beklemeden yukarı çıkalım. Ya kıyamam ya. Oradan bir sürü de domates falan getirmişler. Songülümün domateslerini hep videoda izliyorduk. Bakın sevgili arkadaşlar. Ellerine sağlık, keselerine bereket. Şöyle bir sürü. Evet, bunlar tatlı kabağı herhalde. Şöyle. Daha da halen geliyor. Bak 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 ne kadar getirmiş, yazık günah ya. Niye yük ettiniz kendinize? Kıyamam. Orada da var kabak. Şöyle göstereyim.
Maşallah nasıl da güzeller. Onlar Çetin'le indiriyorlar da halen. Niye kendinize yük ettiniz bu kadar?
Songül, vallahi ben sana kızacağım. Acaba sen mi iş yaptın böyle?
He, ben istedim Çetin.
Vallahi bak.
Tövbe tövbe. Ya dayım daha gitmemiş içeri. Dayı sen git, sen pert oldun dayı.
Dur şunu artık hepsini çıkaralım. Arabada robot gibi olduk.
Songül'üm bir daha gelecek misin yanıma?
Mola verdiniz mi?
Gelmeyeceğim daha sonuncu.
Kaç yerde mola verdiniz?
<laughs>
Kaç yerde mola verdiniz?
Mola yok.
Hiç sadece yemek yedik bir yerde durduk.
Allah. Sen Allah Allah kaç saat kullandın?
Yarım saat.
Kıyamam ya, kıyamam.
Ya var ya saat 8 işte değil mi? 7:40 dakika geçe çıktık oradan.
Evet, Hülya bana attığında çıkmışsınız.
Evde. Heh.
Geç kuzum geç.
Aha şimdi saat kaç? Saat 9'u geçiyor herhalde.
Evet.
Saat 10'a geliyor, 9:35.
Saat 10'a geliyor.
Ya.
O da ki otobandan geldik yani yakın yol.
Yani.
Ay canım Songül'üm benim.
Yavaş.
<laughs>
Gel. Tabii gel. Gel.
Sevgili arkadaşlar, misafirlerimiz geldi. Zaten sizlere çektim o kısımlarını. Biz yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Şimdi onlar gitti yatmaya, yataklarını falan serdim. Çünkü uzun yoldan geldiler. Biz dedik siz bu gece gidin dinlenin. Yarın nasıl olsa buradasınız. Bol bol sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Onları da sizlere çekmeye çalışacağım. Evet, ben artık videomu sonlandırayım. Çünkü artık herkes yatmaya gitti. Ben de şöyle bir mutfağımı toparladıktan sonra biz de gidip yatacağız. Evet, ben artık sizlere veda edeyim. Buraya kadar bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Paylaştığım videomu beğendiyseniz sizlerden ricam kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik ücretsizdir. Yarınki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.